Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin yirmi ikinci bölümünden yeni bir foto geldi arkadaşlar. Mirza'nın setten yeni görüntülerini sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisinin yirmi ikinci bölümü fragmanı henüz çıkmadı. Çıkar çıkmaz sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.